Merhaba arkadaşlar. Ben bugün size dine ait olmayan ama insanların dine aitmiş gibi gösterdiği davranışlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak Türkmenistan'da mesela gece saçınızı kesmek ya da tırnağınızı kesmek, ıslık çalmak günah olarak algılanır ve yani bunu yaparsanız kötü bir şey olacakmış gibi bir algı var. İkinci bir davranış ise ekmeği ters çevirip koymak. Ekmeği ters çevirip koyarsanız eğer günah işlemişsiniz anlamına gelir ve bu genellikle hep yani biz ekmeği hiç ters çevirip koymayız yani o şekilde. Üçüncü bir davranış olarak da kızların siyah oje sürmesi. Yani siyah oje süren kızlara kötü bakarlar ve yani büyük bir günah işlemiş gibisinden ve dinen bunun yasak olduğunu, çok büyük yanlış işlediğini falan söylerler bu şekilde. Yani tabii ki de bu davranışlar ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemeyiz. Ama insanlar maalesef dini kullanaraktan istedikleri şeyleri bu şekilde yaptırtmaya çalışıyorlar. Ve teşekkür ederim dinlediğiniz için. Anlatacaklarım bu kadar.